Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ormanda 99 gece oynayacağız. Ay, kuzenim Narin.
Merhaba arkadaşlar. Benim hesabımı böyle böyle bilirsiniz. Daha yeni de ettim bu hesabı. Toto hesabım.
Evet. Bu yanımdaki ise abim. Sen de tanıştır kendini.
Merhaba, ben Salih Emir Arpaz.
Evet. Şimdi bugün hep beraber güncellemeye gideceğiz.
Benim adım da Narin, beni tanırını bilenler biliyor zaten.
Aha. Arkadaşlar geliyor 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 geliyor. 5, 4, 3, 2,
Evet.
4 dakika.
1, 0.
3, 2, 1.
3 dakika.
3 dakika varmış arkadaşlar. İşte arkadaşlar bugün Ormanda 99 gecedir.
Neyse Defne bir bana göstersene. Arkadaşlar Defne'nin kanalına ve benim kanalıma bir de Emir'in kanalına abone olmayı unutmayın. Defne'nin kanalını biliyorsunuz. Benim kanalımı bilmeyenler var. Narin otur. Emir sen de söyle kanalını.
Ben ise Salih Emir Arpaz ama sonra Emniyettepe İlkokulu'ndaydım. Şimdi ortaokula geçtim, yani özel tıp ortaokulu. Sonra 11 yaşıma geçtim.
Ya onları biliyoruz biz size. Kanalın adını diyoruz.
Ya kanal kurmuştum ama şu an çekmiyorum.
Evet arkadaşlar nedense çekmiyoruz.
Baba Pro. Baba Pro.
Ormanda 99 gecenin güncellemesine gireceğiz şimdi.
Evet.
Evet önce birazcık o sırada 3 dakika var.
Evet arkadaşlar.
Burayı tanıtalım. Burada bir tane canavar var. Burada bir tane bal kabağı var.
Evet ben bununla konuşuyorum.
Bal kabağı, bal kabağı. Bal kabağından sonra buraya işte şeyler gelecek. 2 dakika kalmış.
Şu an bunu yapıyorum arkadaşlar ben.
Burası ise normal.
Ben bununla konuşuyorum arkadaşlar.
Burada sınıflar var. Sınıflar. Bakın. Bendeki olan sınıflar. Kampçı. Sonra hatta arkadaşlar sizlere şu dediğim
Var bunun içinde bilebiliyor muydun?
doktor var.
Arkadaşlar.
Kampçı var şu an.
Arkadaşlar.
Bir de kampçı var. Bir de aşçı var.
Arkadaşlar bak biz bu kadar uğraşıyoruz, siz hala da abone olup like atmıyorsunuz ya.
Aşçı nerede? Evet, aşçım kayboldu. Evet, aşçıyı arıyorum şu an. Arkadaşlar aşçı yok. Aşçı nerede? Heh. Arkadaşlar aşçım var. Sonracığıma kampçı var. Bir de doktor var. Doktor olacağım ben.
Evet.
Doktor. O yüzden arkadaşlar 10 elmasım var.
Ben sadece bunu alabiliyorum. Ama Totaş'tan.
Bir dakika kalmış.
Defne alarm kur. Bu zamanı alarm kur.
Kurmayacağım. Bekleyeceğiz. Arkadaşlar bekleyeceğiz. Bekleriz.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim İşte daha doğrusu altımız Defne ile aynı. Sen de nasıl olmuşuz? Defne kendini göster.
Şöyle ben. Tabii karakterimi değiştirebilirsem değiştireceğim.
Ben de böyle.
Narin gibi yapacağım. Sadece ama saçımı değiştirmem. Saçıma bayılıyorum.
<laughs>
Narinkisi de böyle.
Sen sadece Barbie tostunu atarsın yani.
Şu böyle işte böyle. Evet arkadaşlar ben birazcık kalınım ama aramızdan en kalını kim?
Evet.
Abim.
<laughs>
Şişko.
Sus lan eşek.
<laughs> Ama arkadaşlar gerçekten öyle değil, merak etmeyin.
Aranızdan da en intisi benim oyunda ya.
Evet.
Nasıl imte yaptıysam aferin bana.
Evet. Gerçek hayatta tam
Defne göster.
Evet ben Narin'den alacağım.
tersi.
İmte
Narin'den
Gerçek hayatta
yapıyorduk.
alacağım.
tam tersi.
Unuttum da Defne yaptı. Defne de imte yapmış.
Evet inceyim ben.
Hayır şeyde. Nine'de tam tersi. Karakterinin tam tersi Nine'nin vücudu. Yani bilirsin zaten.
Tam tersi. Aha! Akşam biz konuşana kadar saniyeler kalmış.
27, 26, 25,
Normalde evet abi. Böyle olmalı
25, 24,
24,
ama lütfen
23,
23,
benimle dalga
22,
22, 20,
düşünürüm.
21, 20, 19,
20, 19, 18,
Hatta nasıl yaparım biliyor musunuz?
18, 17, 10.
Defne der bir üşümekten diderim böyle diderim, diderim, diderim. Burada diş dişe ağlarım.
Lan! Heh. Gidersin gidersin buradan gilli gilli Allah.
Burada diderim.
2, 1, 0.
Bir de burada ağlarım arkadaşlar.
İnga aha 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 gel gel geldi geldi gel.
Lütfen benimle dalga etmeyin.
Allah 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 Allah.
Gelin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Evet girdik.
3 kişi gireceğiz biz. Zaten biliyorsunuz ki eğer ölersek sabah yeniden doğuyoruz.
Arkadaşlar şimdi 1, 2, 3. Ümit sen de yanıma der şimdi. 1, 2, 3 zıplayın.
Gidiyoruz. Her yeni günde otomatik olarak yeniden olur.
Şimdi hemen söyleyeyim. Yemek toplayanı benim.
Komik olaylar ve ücretsiz mücevher.
Şey toplayanı da benim. Oda toplayanı.
Evet giriyoruz.
Odun toplayanı. Ama zaten oyun bize çok yardım ediyor.
Girdik.
Ben de esnaf tavşan arıyorum arkadaşlar. Defne şimdi sen odun taş, ben tavşan öldürsem.
İki bandajım var, çok iyi.
Aha, arkadaşlar tot santrayım. Tettene buldum. Taba tavşan ayağı buldum.
Bir dakika ya, her yer açık mı? Ha? Evet, bir gün oldu.
Tamam, bundan sonra yemek toplayanı bende değil. Söyleyeyim. Bundan sonra yemek toplayanı bende değil. <laughs>
Sen odun mu keseceksin Narin?
Bahsettim. Tavşan ayağımı buldum, bahsettim arkadaşlar.
Aşağı ben yarın yapacağım. Ay yok, bugün yapayım ya da. Evet, diyor ki I am Chris. Evet. Abim de Türkçe hesabım okusun. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Okumadım ki şu an.
Aa, o benim tavşan ayağım. Nerede?
Tavşancık. Gel buraya. Gel. Gel buraya.
Kafama Neredesin?
Evet.
Kafamı göstereceğim.
Evet. Tekte. Arkadaşlar Narin kafası.
Arkadaşlar nasıl oldu? Yeni şapka aldım.
Arkadaşlar abim kel oldu. Şok şok şok. Narin çok güzel oldu.
Bir şey oyun niye yardım etmiyor? Eskiden yardım ediyordu.
Yine edecek de ilk gün herhalde etmez. Evet arkadaşlar ben şimdi şuraya tavşan ayıcığımı bırakıyorum.
Galiba bilmiyorum. Arkadaşlar ben de bazen İngilizce söylüyor yani. Defne bana söylüyor, onu söyleyeyim yani.
Heh.
Bu update'te yeni admin eşyaları verecekmiş. Abo yeni eşyalar. Onu sonra verecekmiş ama.
Oo. Aa, numbers. Bana admin tasması çok lazım.
Oo, gümüş gümüş.
İnşallah verir admin tasması.
Evet. Hızlı olsun çünkü diyor falan filan. De falan filan daha hızlı olsun.
Evet 6 tane odun. Şurada kenara.
Herkes gelince vermeyi düşünüyormuş bu.
Ne?
Herkes bağ falan gelince galiba verecekmiş. Aha. Bizimki de yine verdi.
Aha bir ol gel.
Var.
Aha!
Petrol.
Varil verdi ya. Varil verdi. Petrol varili verdi.
Atın içine, atın ateşe.
Teşekkürler.
Evet ateş.
En sevdiğim oyunların arasındasın bu arada admin.
Ateş 5. seviyeye geldi.
İstiyorsan.
Burada ağaç doğmuş. Ağacı kesiyorum.
Narin buraya koy.
Aa, tamam bekle. Bu saatte iki tane odun getiriyorum.
Oha, oraya nasıl geldi?
Diğer yerleri orada çünkü.
Oha ateşin içine ektim.
Buraya koyayım Emir.
Çok şok şok.
Akşam oldu. Çok da umurumdaydı.
Evet arkadaşlar, siz nasıl duruyorsunuz? Bende bedava el feneri var.
Bende ise bedavaya iki tane bandaj var.
O Defne senin çok iyi. Yani senin tanın az kalırsa veya bizim tanımız falan olursa çok iyi olur.
Veya ölürsek.
Yani Allah'ım korusun, evet.
Evet.
Oyunda ama.
Heh, yeni bir şey değil.
Yeni eşyalar geliyor diyor.
Şimdi.
Galiba.
Ne ara? Ne dedi?
Ne diyor?
Galiba bir hata oluşursa veremeyebilirmiş.
No.
Süper tahta mı?
Aa!
Süper. Süper tahta ve süper
Sordum.
metal. Bakalım ne kadar veriyormuş. Oha, 50 veriyor.
Yes! Şey daha süper şey. Abi o benim şeyimdi.
Neyin kimin?
O tavşan ayı.
Neyin? Ya benim çantamda şu an. Bak orada senin çarşanayı.
Aldım.
Benim bak
Süper tahta nerede?
Benim tavşan ayağım nerede?
süper tahta çantamda olmasın.
Benim tavşan ayağım nerede?
Şurada Narin, şurada.
Benim tavşan ayağım yok.
Devasa. Aa bak şurada da var.
Şurada Narin, bak şurada ateşin.
Şurada da var.
Benim iki dakika tavşan
Süper tahta.
Onu buraya mı atacaksın?
bulmam lazım ben tavşan.
Ateşe mi atacaksın, oraya mı atacaksın?
Bakalım ne kadar veriyormuş. 24 mü?
Evet abi sen ben oradan bir şeyler yap.
Yeterli oldu mu?
Şimdilik ben yemek top. Oha! Bu ne? Beni takip edin oha!
Ne oldu? Neredesin ki?
Bir sürü odun attı bana.
Yuh.
Bana da.
Bana bir sürü odun verdi.
Kaç tane verdi?
Hayır. Bilmiyorum şu anda topla topla dedi.
Daha da verdi.
Yuh.
Oha.
Engineer mı?
Ya benim iyi şeyim yok.
Narin burada şeyini arıyorsan şey. Burada 6. seviye geleceğiz.
Ben alıp alıp getiriyorum.
Ben de.
Defne'den beni takip et. Nerede olduğunu gör.
Bu dakika Narin, şuradakilerini de hemen alayım.
Ne? Harita ne zaman tamamlandı?
Ben bir tane de elimde getiriyorum.
Yine verecek galiba.
Oho, onlar hiç vermene gerek yok. Bu birazcık şey atalım.
Hot dog pet trader mı? Hot dog.
Bakayım.
Sıcak köpek.
Ben yani ateşi hiçbir şey yapmaması gerek kalmadığı için
Ne diyor?
Normal bir petten daha fena, daha garip diyor. Tamam, geliyor diyor.
Acıkmışım ben, acıktım.
Geliyor galiba.
Havuç ye. Yemek. Mağazayı aç. Bu havucu yemek.
Nerede?
ya bir sürü
Şey
Aa bak
parketi
olan var mı?
şurada.
bulamıyorum ya. Evet arkadaşlar sizi unutmadık. Onlar unuttu. Ben unutmadım.
Arkadaşlar çok acıktım.
Aa bu biraz hatalımış. Bu daha yapım aşaması diyor.
Bana yemek bulan var mı acaba?
Zaten ölünce yeniden doğmuyor muyuz?
Bulamayız. Bulamayız da.
Çok acıktım. Neredeyse kırmızıya geldi. Şu anda kendimi buradaki yemeklerle doyurmaya çalışıyorum. Arkadaşlar burada bal kabağı nereye gitti? Bal kabağı çok güzeldi. <gasps>
Dev admin çuvalı mı? Aa!
Arkadaşlar ne kadar ne kadar?
9900. Ekrandan büyük.
9999 mu?
Her şeyi sığdırın. Her şeyi sığdırın. Her şeyi alın. Oğlum bugün devasa bir update mi? Oğlum
Lan.
Evet ya da şanslıyız.
9999 aa, 99.999 1 milyondan 100.000 hatta.
Çekip çocuğu kurtarmaya gidelim mi?
9999.
Oğlum bu nasıl bir çanta? Şimdi galiba bütün vampir sınıfını verecekmiş galiba.
Aha yok, bana çekiç verdi.
Çekici verdi ve vampir sınıfını verecek.
Vampir sınıfımı
Galiba. Yani
Bir tane
kek ye.
vampir bir şey dedi.
yedim pastadan.
Oh doyduk.
Hakkınızı helal edin.
Gidelim kocaman ya. Bu kustan 9990.
Arkadaşlar sonsuz gün hayatta kalmayı yapalım mı?
Yapamayız ki böyle şekilde. Çünkü bir yakından sonra atıyor.
Ne?
Doğru.
Ne?
Oha.
Bir şey yapacak. Aa bak verdi.
Bu her zaman mı oluyor yoksa sadece bugün mü?
Verdi. Sadece bugünlük.
Ya.
Arkadaşlar nasıl?
Bak vampir sınıfını verdi.
Güzel. Ayşe ben de o şapkayı takacağım.
Fişin. Fişin.
Çok güzel olmuşsun.
Nerede?
Ece çok güzel olmuşsun.
Heh burada.
Al sana.
Ya vampir benim de.
<laughs>
Dev çuval, seni çuvalıma alacağım. Lan!
Ne oldu?
Oha!
Bir sürü şey verdi. Bu şefle yapılıyor.
Aha, mağazanın içinden sadece bu çıktı.
Ha.
Ben bunları
Aa bana kan
Hepsi benim verdi.
götüreyim.
lazım. Abi kan da içmek lazım. Kan.
Hayır bu bir işe yaramıyor Defne şey. O bizim güçlenmemizi sağlıyor. Gel buraya.
Ha bir tane barkütün çaldım.
Fişin, fişin.
Evet arkadaşlar.
Kötü bir şeyler geliyor.
Ben bugün bu çantayı doldurmazsam bir daha gelmem.
O zaman ayvayı yedik.
Ya keşke silahım olsa.
Tavşan ayağı isteyen adam ne zaman derdi?
Eyvallah. 10 dakika sonra elmas spamlayacakmış.
Bilgi diyor. Kötü bir şeyler bugün ateşinize yaklaşıyor. Bu gece geliyorlar. Duydunuz.
Evet arkadaşlar nasıl hissediyorsunuz siz?
Elmaslar geliyor diyor. Bak şunlara dokunmuyorsunuz.
Bir şey diyeceğim. Bir şey soracağım.
Kurttur.
Vampir sınıfı sonsuza kadar kalıyor mu?
Hayır kalmıyor.
Günlük görevler eklenecekmiş oyuna. Günlük görevleri yaparsak elmas vereceklermiş. Günlük görevler yapıldıkça elmas veriyorlarmış. Yani bayağı iyi.
Balon alsam.
Dev çuvalımı alacağım seni.
Alamazsın ki.
<laughs> Devasa. Şu an Pet Trader aldım.
Oha evet. Neden bana onu vermediler? Ben
Sana vermiş olmalılar. Bak.
vermediler.
En son bize verdiğinde
Ay bana silahını ver. Silahını. Silah.
vermem.
Ne?
Vermem ki, vermem ki. Silahımı vermeyeceğim.
Verme bana.
Tak tak.
Ben tavşan ayağı isteyen adam verdi. Bana vermediler. İyi çuval alsam kendime.
Narin.
Sana vermediler.
Evet Narin seni...
Aha dev metal bir tane daha buldum.
Bir dakika benim yerime iki tane düşmüştü o.
Etrafı şey olmuş
Nerede? Benim yanıma iki tane düşmüştü.
Nerede o?
Ondan bir tanesi benimdi, ben aldım.
Bir tane buradaydım ben. Yok.
Narin bekle, sana ben bir tane bulurum, merak etme.
Aynen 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 bulursun.
Ya çünkü herkese dağıtmış olmalı.
Aha. Petrol mü geldi?
Evet petrol vereyim. Ama çok da bir işe yaramaz zaten.
Geldi geldi.
Bak balon aldım elime Defne.
Narin sen nerelerde geziyordun?
Balonu değiştiriyor.
Sen nerelerde geziyordun Narin? Sen nerelerde geziyordun? O sırada biz bunu alınca sen nerelerdeydin?
Ne? O sırada buralarda bir yerde düşünüyordum. O zaman buralarda bir yerde düşünüyordum.
Oha!
Şöyle.
Peluşu verdiler.
Ne oldu?
Peluş.
Bana tetik verdiler.
Aldım. Ne?
Ben de çuvalımı alıyorum.
Dev
Bana tetik verdi.
Aldım.
peluş.
Dev peluş.
Burada dev peluş.
Aldım ben.
Demir bana verebilir misin?
Aa, çok ağır.
Burada da var dev peluş. Nar sen alabilirsin. Aa, Nar alamaz.
Bak nerede şu ya?
Çok tatlı. Yerim ben bunu.
Evet bakın buraya kattım.
Allahu Ekber.
Bizim dev çuvalımız.
Evet arkadaşlar, benim ölme zamanım böyle kadardı.
Sen ne yapıyorsun oradan? Küçük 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 küçük.
Oy.
Evet mağazamı açtım, bunlar varmış. Bir sürü de yemek.
Aa, Baybüt'ü iyileştiriyor. Defne!
Ne? Aa, doğru, bugün saldırıyoruz.
Ben şehit oldum. Aa!
Aga silah yok. Aga aga.
Korkmayayım lan.
Bana düşmüş.
Aga silahım olsa ha.
Bana da düşmüş.
Şununla öldürebilirim. Sana da mı geldi şey? Dev çuval.
Ben bunu
Öl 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 öl. Allah ölmeyeyim, ölmeyeceğim. Ben ölmeyeceğim. Ben ölmem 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 ölmem. Hayır, no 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 no, I don't, no no I don't. Me.
Barbütü şeyi iyileştiriyor.
Ölmeyeceğiz, merak etme.
Barbütü şeyi iyileştiriyor.
Evet.
Evet mücevheri buldum. Mücevher en önemlisi. Abi ne yapıyorsun onlarla?
Ya. Nerede bu? Sen çuvalın.
<laughs> Dur ben geçtiğim yerlere bir bakayım. Oha! Bu ne?
Lan. Oğlum burada.
He,
Yuh, neredesin?
Ta buraya atmış.
Sen neredesin?
Bak bekle, gideceğim oraya.
Oha.
Onun orada ne işi vardı?
Ne oldu Emir?
Aha, admin'e Agze'yi verecekmiş.
2 dakikada bir saniye arkadaşlar.
Admin baltayı vereceklermiş.
Türk ticareti bugün geldi diyor. Tamam.
Buraya bir sürü yataklar gelmiş.
Aa, ben gidiyorum. Aa, bir şey veriyorlarmış. Beni haritadan bana gelin. Ben nerede olduğunu gördüm çünkü. Aha, geliyor diyor.
Ne?
Admin baltası geliyor. Oy!
Aha. Tam da buraya düştü.
Admin baltası.
Oldum. Hop şok. Ölsen. Sen de.
Za.
Tamam.
Bak bir tuval aldım.
Aga hiç iyi çuvala gerek yok.
Sonunda be Allah'ıma şükürler olsun be.
Eski el feneri alayım ya. Admin baltası. Tüm ağaçları keseceğim. Şok.
Admin zırhını da verseler keşke.
Aha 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 aha.
Admin zırhı diye bir şey de var ama yani daha ben yapmadılar.
Bu ne? Nereye gidiyorsun seni tatlı şey?
Evet, senden ne alabilirim? Şimdi kaç TL'm var?
Hadi admin baltasını verdiyseniz admin silahını da verin ya.
Ne diyor?
Daha şunu istiyor musunuz bir de?
Arkadaşlar az kalsın sizi unutuyorduk.
Aa, kim admin baltası ister? Aa, elmas bir zamanı. Narin, Beyze gel. Vereceğim sana.
<laughs> Sıfır aramışsın.
Şimdi geliyor.
Evet, bir şey aldım ve geliyorum. Aha.
Bunu nasıl atacağım ben, yanlışlıkla aldım.
Oha, yanıma şeyler düştü. Evet, sizi kocaman çuvalıma alıyorum.
Yanlışlıkla aldım ya. Nasıl alabilmeyi becerdim ben? Oh, wait.
Ben benim ama olmaz. Ben şöyle otursam kendi oynamak zorundayım. Bekleyin.
<gasps> Oh no. Oh no. Arkadaşlar yemin ederim oh no, tam da zamanı mı ya?
Oh, ha ya.
Ne oldu ki?
Attı Defne'yi.
Bağlantı kesildi. Arkadaşlar bağlantım kesildi. Ne yapacağız? Bir dakika, doğru.
Yeniden giremezsin ki.
Girebilirim.
Yeri olabilir. Ver.
Denesene şey, ben denememiştim ama belki Defne girer.
Çünkü ben size katılmıştım.
Oo!
Ayakta yok.
Yeni bir tane science verdiler.
Belki de o admin sayısıdır.
Yo, admin science değil, bak science yazıyor sadece. Narin şunu al.
Peki.
Bana, bana, bana.
Sana yok.
Ne diyor?
Arkadaşlar bana yok.
Vampir şeyi var bir de bende.
Arkadaşlar galiba giremeyeceğim.
Aa, ne oldu?
Ne oldu?
Bir şey oldu. Böyle bir kalp çıktı bende.
Bende de çıkıyordu.
Ben Türk kürkü bulmaya kadar.
Kurt kürkü mü? Senin şey nerede acaba ya? At, senin sekin nerede senin şey? Çol. Admin çuvalı.
Ne?
Ya senin 60 çuvalı acaba nerede?
Aha!
Ha?
Bana ne verdi? Oha! Emir senin tuvalından verdi bana da şimdi.
Oha. Aa, Halloween eventi gitmiş galiba.
Ne gitmiş?
Ya.
Ha?
Şey, Cadılar Bayramı.
Neyse Emir sen biraz yemek toplayabilir misin?
Yemek mi? Yaz, bekle, neredesin?
Hı hı. Emir.
Neredesin?
Gel buraya. Gel çocuk. Şu an buradayım, kurt öldüm sen.
Gel.
Nerede öldürdün Emir?
Şundan al.
Oha.
Bundan al. Bir de şundan.
Evet arkadaşlar.
Aldım, teşekkürler.
Abime yeniden katılmaya çalışıyorum.
Bir de bundan al. Al bunları.
Katılmam çok önemli.
Al bunu. Bunları topla al. Al bunları. Ondan seni doyur.
Dur, bunları da tuvalımı alayım.
Hayır. Hayır. Gir diyor. Gireyim mi?
Hayır olmuyor.
Emir galiba sen senin bak bana şey oha diyeceksin.
Aa, cine veriyorlar o eşyaları. Hadi nane koyalım.
Hayır.
Gelebiliyor musun Defne?
Gel, giremiyor maalesef. Biz böyle devam edeceğiz.
Bensiz devam edin. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Yanlışlıkla ben yemekleri de koydum galiba.
Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.